Merhabalar. Osman Bey ile bizim 9 aylık uzun bir denklik serüvenimiz oldu. Araştırdığımda mesajla görüştük ve hemen dönüş yaptı. Kendisiyle görüştüm hatta. Danışmanıyla iletişime geçmiştim. Kendisiyle görüştüm. Daha sonra sözleşmemizi yaptık. Evraklarımı gönderdim. Kendi içindeki personelle alakalı sıkıntıya denk geldi. Biraz oradan dolayı uzadı. Evraklarımda kayıplar oluştu. Gene de hiç sıkıntı yaşatmadı. Bu konuyla alakalı ne zaman mesaj atsam cevap verdi. Sorularıma hiç yanıtsız bırakmadı. Hatta sıfırdan yapmayı, tekrar ikinci bir parayı yatırıp tekrar almayı bile kendisi teklif etti. Yani işin parasında olmadığını, işi sonuçlandırmanın daha önemli olduğunu bana anlattı. Çok cana yakın, herhangi bir sıkıntı, yani tabii ki sıkıntılar yaşadık ama bütün problemleri çözerek sonuca öyle ya da böyle bir şekilde ulaştırmayı başardı. Ben de hiç tereddüt etmeden bugüne kadar yapılan bütün işlemlerde anlattıklarının dışında herhangi bir şey olduğuna da rastlamadım. Osman Bey ve ekibine bu konuda denklikle alakalı yardımlarından dolayı, her türlü cevaplara ilgi ve alakalarından dolayı da çok teşekkür ediyorum.